Bir taşta iki kuş vurmak diye buna denir diyeceğiniz iki Türkçe sözcüğün boyut ve ebat sözcüklerinin Arap kökenini merak edenler takılsın peşime. Efendim pek iyi bildiğiniz yakın olduğu anlamındaki karube mazi fiilinin bir hasmı bir karşıtı var. Ba'ude uzak oldu, arada mesafe oldu fiili. Diğer taraftan karubenin mastarı fu'lun vezninde kurb şeklinde geldiği gibi ba'udenin mastarı da aynı vezinde bu'd şeklinde gelir. Anlaşılan fiğ tarihinde bu'd sözcüğü telaffuzda kimlik değiştirerek boyut kılığına bürünmüş ve güzel Türkçemizde yerini almış. Modern Arapçada uzaktan kumanda edilmeyi ya da gerçekleşmeyi anlatan ile yine belirli bir mesafede uzaklıkta oluşu anlatan
عن بعد. على بعد.
deyimleri de tamamen bu kelimeyle ilgili. Şu ana kadar doğruların, yüzeylerin veya cisimlerin ölçülmesinde ele alınan üç doğrultudan uzunluk, genişlik ve derinlikten her birine Arapçada, eski dilimiz Osmanlıca'da, bugünkü Türkçemizde ise boyut denildiğini öğrendik.
بعد. بعد.
Peki ebat neyin nesi? Hiç kasmaya gerek yok arkadaşlar. Ebat da öğrendiğimiz bu bu'd kelimesinin çoğulu. Nasıl ki çekmece anlamındaki durç kelimesinin çoğulu ef'al vezninde edrac şeklinde geliyorsa, boyut kelimesinin çoğulu da yine aynı vezinde şeklinde geliyor.
بعد. إبعاد.
Sözün özü dostlar. Bu iki kelime yani boyut ve ebat Arapçasıyla bu'd ve eb'ad tamamen tekil çoğul ilişkisi içinde olan iki sözcük. Ve umarım bundan sonra bir nalbura gidip söz gelimi muhtelif çap ve ebatta hırdavat malzemesi isteyecek olduğunuzda bu kelimenin Arapçayla flörtünü hatırlar, bu sayede bilgi ve tecrübe ufkunuza yepyeni bir boyut Arapçasıyla eklersiniz.
بعد.